Yalnız Geyşa'nın şarkısı. Kızgın Ağustos, bizi ayıran sapak. Geçen gül müydü, sana doğru çizik, gittikçe kaçan bir rota. Gölgesi mi güneşin, ağzında yırtık bir notayla. Aşkım karşıya geçerken, sandalcı konuşma, elma da yeme. Acılı şarkınla ruhumu kemirme, gözyaşıma asılma. Ben Japonca anlamam, denizin yırtık anısını ada sanırım. Kuşların kandırdığı çocuğun üç şey hep eksik olurdu, aldırma. Annen senden küçük, öldü, kayan gündü. Anahtar kayıp, pencere küs. Üç kere döndür içinde beni, ne olur nadasa bırakma. Aslana düşerdi fotoğraf. Kalp incinir, ruh çürük. Baban göçüktü, kayık lodosta. Ne çok zamandır boynun öpülmüyor, hatırla. Fırtınalara özenen aşkım, hırçındı uğurlarken aynada. Uzun uzun selamladım yalnız geyşamı, yalnız geyşamla.